The Gawatz 16 abone oldu. Ve bunun şerefine bütün The Gawatz ailesini bir araya getirdim. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet tabi varsa ananızı
Bugün sizlerle birlikte, evet, bir kutlama haftasıyla beraberiz. Arkadaşlar 16 abone olduk.
Hoşçakalın. Abone olmaya devam edin. Hoşçakalın. Abone olun. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yazın. Lütfen yorum yazın.
Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten ileride belki 100 abone bile oluruz. Yani 100 abone olmak ne demek lan?
Eğer sorarsanız Ahmet neden videoda yok diye, arkadaşlar onun yaklaşık bir iki gün önce dedesi öldü. O yüzden videoya gelemiyor. Neyse biz devam edelim. Ahmet'in annesinden bir video geldi, ona bakalım şimdi.
Merhaba devremler, ben Ahmet'in annesiyim. Görüyorum ki 16 abone olmuşsunuz, hepinize tebrikler. Kutlamak için yatakta hepinizi bekliyorum.
Videoyu izlediğiniz üzere sizlere 16 abone özel çekiliş ayarladım. Yorumlara Ahmet'in annesini istiyorum yazarsanız çekilişe katılmış olursunuz. Hepinizin anasının amından öpüyorum. Hoşçakalın.